Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Ova. Zeytinova değiller buraya da. Burası İstanbul yolu. Her taraf zeytinlik gördüğünüz gibi. Sarı altın her taraf. Her taraf yemyeşil. Sapsarı altın hepsi sanki. Bunların hepsi para. Değeri biçilmeyen ağaçlar. Senelerdir buralarda millet bunlarla geçim yolunu sağlıyor. Bir diğer tarafa geçelim. Bak burada böyle. Her taraf zeytin ağacı. Karşıda İstanbul yolu var. Akhisar yolu var. Burası Zeytinova yolu. Her taraf zeytinli içinde. Gördüğünüz gibi zeytin. Kamyonlar gelip gidiyor buradan. Tankerler. Arabalar gelip gidiyor. Zeytinova yolu burası. İstanbul-Ankara yolu. Balıkesir yolu. Her taraf yol olmuş. Hava çok güzel. Yemyeşil her taraf. Evet, videomuzu burada kapatıyoruz.